Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator 2'de araba alma serisimize devam ediyoruz. Şimdi hemen arabamızı almaya gidelim. Arabamız Skoda olacak. Evet, şöyle bakalım. Ha arkadaşlar, bu arada ben de size BMW i8 almıştım. Çok garip bir şey oldu. Ben şimdi para kasıyordum bu Skoda'yı alıp video yapmak için. 4 tane polis birden durduk yere peşime takıldı. Ondan sonra yakaladım zaten, üstüne garip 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 sayılar falan çıkıyordu. Ondan sonra araba silindi. Bu nedir la? Aa bakın, benim arabam normalde şu boş alan yazan oradaydı. Şimdi yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrardan alacağız. Şöyle geçek. Şimdi Skoda alacağız. Skoda. Bir de yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile. Arkadaşlar bir dahakine de BMW alacağım. BMW için de para biriktireceğim. Aslında BMW alacak kadar param var ama videonun kapağında gördüğünüz gibi Skoda alacağım. Hemen in la. Heh. İne bas. Tamam. Şimdi geliyoruz. Kırmızı bir tane Skoda. Vay be, bu arabalar güzel. Aha. Nasıl la? Aa, burada araba satın alındı diyor. Benim yanımda la. Yok, yoksa ben yeni bir tane garaj almıştım, orada mı? Burada da yok. Zaten burada da yoksa diğer yerlerde hiç yok. Bakalım. Bakalım, yok. O zaman nasıl satın alındı diyor. Şunları açak. Yok. Ana! Araba herhalde su çekici olan yerde. Herhalde arabamı çekmişler. Neyse arkadaşlar, oraya da gidip bakarız. Aa, bu arabanın adı da Drift King. Yani Drift King derken merak ettim. Alacağım diye taslağım yok. 36 taslağım var. Yok, 44'müş. Olmadı, bunu alacağım. Herhalde bu drift yapıyor. Çünkü markası Drift King'ti. Aha. Hatta yazıyor Drift King. Arkadaşlar ben şimdi bu Skoda'yı alacağım. Araba mükemmel. Böyle bakalım. Şöyle bakalım. Motoru falan var.
Yani hemen alalım, size gösterelim. Sesine falan bakalım. İçi böyle, sesi de böyle. Oo, hızlı ama bayağı. Şöyle hatta dörtleri falan açalım. Şöyle <clears throat> kalkışı biraz çok patinaj çekiyor. Fren de bir yani biraz. Hayır. La polis var, kaç. Polis valla. Neden koydunuz la su polisleri? Aha arkadaşlar orada. Şurada gördünüz mü? İşte o polis ya. Garip garip şeyler ya. Başlayacağım. Bu Car Simulator neden böyle bir saçma güncelleme yaptı? O bir de güncelleme gelmişti. Yanlışlıkla güncellemeyi geç yaptım. Güncellemede neler gelmiş bakamadım. Ha. Bir de ben artık sürekli haritaya bakıyorum çünkü şey ya. Polis falan çıkar önümüze zaten. Bir tane arabaya kaptırdık. Bu nedir? Bir bakalım. Böyle. Bu nedir la? Rusça yapmışlar. Bu ne? Ana! İpnelere bak, ipnelere. İpneler sizi. Neyse alıyorum. Yapacak bir şey yok. Almam lazımdı yani. Dedim de ben ama bir şey yapmadım ki. Nereden arabayı çektiniz? Bir de arabayı bize taslak olarak satıyorlar. Siz kimsiniz lo? Şimdi Skoda gitti, ne anladım? Ha tamam, oradaymış. Bu arabaya da benzin falan atak diyeceğim de bu elektrikli değil mi? Bu elektrikli değil mi arkadaşlar? Ne gittim 20 tasla aldım ya. Ben ilk önce sandığım video kapalıyken para falan topluyordum işte o şeyi almak için. Şimdi bir bakıyordum, geziniyordum. Bir baktım polis. Ben de dedim ki herhalde hani bazen nerede saklı terk edilmiş polisler olur ya. Onlardan sandım, gideyim bakayım dedim. Zaten sonu çok kötü çıktı.
Of. Sanki burada kötü bir şey yapıyoruz. Tabi araba falan çalıyoruz ama bunların görevinde. O kadar da olur yani. Her oyuncu yapıyor. Şöyle gidelim. Yani o yüzden bu Car Simulator yeni güncellemesine çok dikkat edin. Şu polis falan görünce kaçın oradan yani, uzaklaş. Açsana la. Açılmıyor, bu nedir? Zaten sabahın köründe de video. Öğlen falan atacağım, izleyeceksiniz ama sabahın köründe. Skoda aracımız bu. İşte sürüsü baya bir hoş. Ama ben tabii dıştan süreceğim. Şöyle bakalım. Karizmatik. Ne güzel 44 tane şeyim vardı. Neyse, yapacak bir şey yok. Aa bak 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 bak. Kardeşim sen orada ne arıyorsun? Biz size ne yaptık? Aferin, biz buradan geçmeyek. Acaba kazanırsak ne oluyor la? Ben başka telefonla APK sürümünü indireceğim, bakacağım. Ne oluyor? Amaç ne amaç? Şimdi ne yapacağız ki? Ya ben nereye gidiyorum ki? Ne yapacağımı unuttum. Ya tamam, tamire götüreceğiz, boyatacağız falan. İlk önce tamire gidelim, boyatmaya sonra bakarız. Bir gidelim, arabaya yaksa şeyler var mı? Zaten param da az. Görüyorsunuz solda. Oo. Ana hayır. Aslında göreve girdik, neyse. Yapak bari. Ay be, karizmatik. Bu arada arkadaşlar herhalde bu videoda bir 20 dakikalık olur yani.
Şöyle. Aslında car parking'i de gelebiliyor böyle Skoda şeyler. Güncellemesi de yılbaşı da gelecek diyorlar ama. Hemen şöyle. Biraz şöyle yapak ha. Donla oyna. Zaten hastayım. Ne yapayım? Bir de arkadaşlar böyle çok uzun video atamıyorum. Çünkü oyun bulamıyorum yani. Parking'deyiz. Bir de server gezeceğim bir dahaki videoda. Veya dediğim gibi BMW alabilirim. Ama bu BMW'yi bu hafta içerisinde alabilirim. Yani ya diğer pazara kadar. Bu pazar değil. Zaten sabahın köründe de okul var ya. Kim uğraşacak okulla? Tamam, okula gitmeyi bir şey demiyorum. Sabahın köründe niye kalkıyoruz? Arabada yamulma diye bir şey yok. Oha la drift atıyor. Az önce drift attı. Dur hala atıyor mu? Yani minicik atıyor da daha önce aha attı. 80 bin, 81 bin lira oldu. Tamam iyi. Güzel, hoş. Araca benzin falan atarım. Bu ne bes? Bes ne? Ha, bes yazıyor. Yok artık. Abart. Şeylere bakak. Yani. Şeysiz daha iyi olabilir. Değmez. Boş ya. Ne varsa boyacıda var. Hemen boyacıya gidelim. Beğendiğim şey olursa inşallah pahalı olmaz boya. Benim bildiğim sanki 500'e falan satılıyordu. Uf, ne parlıyor araç.
Bir krom yapacağız diye kaç lira ödüyoruz. Oo, demir krom. Altın krom zaten her şeye her işten geçiriyor. Hemen şöyle bakalım. Dur şimdi şunu en başa çekelim. Şimdi bakalım. Sarı fena değil ya. Biraz turuncu. Turuncu değilmiş. Yeşil de iyi. Ama hepsi birbirinden iyi. Aynı BMW gibi, BMW 8. Vay be. Ama kırmızı sanki daha iyi. Pembe her arabaya yakışıyor. Arabayı açık mavi yapınca BMW gibi duruyor. Bunu mu yapsak? Camı falan da boyatmayacağım, gerek yok. Ana arabanın alttan yansıtması var herhalde. Hemen şöyle bakayım. Hello. Arkadaşlar şuraya bakın şimdi. Dur. Aa bakın su. Egzozların arasına bakın. Bakın şimdi. Arabayı çalıştırıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Parlıyor. Bu arada arkadaşlar kripton para hiç kazanamıyorum. Siz biliyor musunuz? Kimse benimle yarışmıyor. Halbuki Tofaş'la giriyorum. Tofaş'la girmek büyük bir özgüven. Ben tek bir kere yarıştım kripton para için. İkinci oldum. 5000 lira verdiler. Neyse arkadaşlar şu arabaya benzin atayım, videoyu bitirek. Oh. Ama arkadaşlar bir dahaki videoda söz BMW yapacağım. Ama bu güncellemenin gelmesi iyi oldu. Başka arabalar da satın alabiliriz. Zaten çoğu arabayı satın aldım. Ha, şöyle. Ya şu havada bir gündüz olmadı ya. Bakayım grafik.
Tüm dikiz aynaları aç. Hemen söyle. Şey açalım. İbneler ya. Şimdi ben bu taslağı nasıl kazanacağım? Of. Of. Bir dakika. Evet, tamam. Dikiz aynaları gösteriyor, iyi. Evet arkadaşlar, video bitti. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.